Ne oldu? Düştü o. Ay inanamıyorum. Poposuna demir girdi. Ay çok güzel yaptın ya. Ay bismillah, bismillah, bismillah. En azından böyle küçük köpeklerde bir heybetimiz var, bir duruşumuz var. Büyük köpek onu göstermez bana. Bana gelecek hav hav diye bağıracak. Sus diyeceğim. Şu boyuta bak, bir elli beş boyuyla gelmiş bana sus diyor. Allah başlarım susuna. Atarım bir tane patiyi, görürsün ebeninkini. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kronik, tropik, ütopik, statik, antioksidan bir videoyla neredeyim? İşte buradayım. Peki bugün neler yapıyoruz? Neler izliyoruz? Bugün iki bin yirminin en komik TikTok videolarını izleyeceğiz arkadaşlar. Kahkaha tufanları bugün bizimle beraber olacak. Hep sinir, hep stres nereye kadar dedim. Biraz da gülelim. O zaman ne yapıyoruz? Hayır, videomuza başlamıyoruz. Neden? Ulvi görevler yapıldı mı? Like atıldı mı? Evet. Yorum atıldı mı? Evet. Ve kanala abone olundu mu? Tabii ki evet. Her şey tamamsa ben zaten tamamım. Ne yapıyoruz? Videomuza başlıyoruz.
Kız kız cık cık mu aha.
Ay inanamıyorum, ne kadar komikti o ya. Vallahi billahi çok komikti. Bak dakika bir gol bir, size belli etmiyorum. Ama şu anda inanılmaz derecede gülüyorum. Yanaklarım ağrıdı. Gülmekten karnım ağrıdı, belli etmiyorum. Ay çok komikti ya. Vallahi çok komikti. Müthiş bir emek var zaten bu videoda. Hayatımda gördüğüm en kaliteli, en sağlam espriydi. Kim yaptıysa tebrik ediyorum. Hayatta başarılarının devamını diliyorum. Evet, elini kıtlatıyor. Ana.
Kır kır sorun yok. Yok yok kır anasını s- hiç sorun yok.
Bak. Bak böyle videoları çok seviyorum. Kahkaha tufanında mıyım şu anda? Hayır değilim. Ama bu güzel mi? Güzel. Baktığımda, izlediğimde hoşuma gider mi? Evet gider.
Evet arkadaşlar, annem salona oturmamı yasakladı ama ben bir adam oldum artık. Ben on altı yaşına geldim.
Evet, çok doğru.
Ben istediğimi yaparım.
Haklı.
Yani annem ne yapacak ki?
Yani.
Oh!
Of of, tüm kuvvetiyle vurmuş. Teyze çok profesyonel terlik atıcıymış. Aynı benim annem gibi. Vallahi bak eski günlere gitmiş gibi oldum. Aynı annem bana terlik fırlatıyormuş gibi hissettim şu anda. Vallahi duygusallıktan ağlayacağım şu anda ya. Bir gün annemi sinirlendirdim ben. Terlik atacak. Belli pozisyonunu aldı. Tam böyle atacak, ben eğildim. Annem o anda aşağı doğru bir fırlattı eğildiğim yere. Kadın o kadar profesyonel olmuş artık. Eğileceğimi anladı, eğileceğim yere fırlattı. Video konusu güzel mi? Güzel. Çocuğum ben bir iki tane daha videosuna sanki denk gelmiştim. Onlar da güzeldi.
Bugün yeni televizyon çaldım.
Evet.
Jelatinini söküyorum gördüğünüz gibi. Sıfır çaldım daha bak şuna bak bak.
Bakın çok komik gidiyor şu anda.
Ay.
Neyse ki profesyonel bir hırsız olduğumdan ötürü arkadaşlar garanti belgesini de çaldım.
Ne kadar komik bu ya. Ay ya.
Garantiye yolladım.
Bak çok komik bir videoydu bu ya. <laughs> iki bin yirminin en komik videoları diye aldım. Allah kahretmesin ya. Çıkanlara bak. Bak benim karnımı ağrıttılar şu anda. Videoyu çekeceğime pişman oldum. Beni güldürmeyin bu kadar ya. Vallahi güldürmeyin. Çok komikti. Bayılıyorum böyle videoları. Vallahi beni benden alıyorlar. Hayata karşı yemin ediyorum umut doluyorum. Böyle komik, entelektüel, spesifik, estetik, otantik, ekonomik videolar gördüğümde diyorum ki iyi ki bu dünyaya gelmişim. Gözüm gönlüm şenlendi. Ay inanamıyorum, sineği yapıştırmış.
Ulan iki saattir sana git dedim. Tamam mı? Hoş muymuş oğlum böyle ha?
Kulağına da kulaklık koymuş, bak bak.
Hoş muymuş kulağın dibinde böyle yapılması? Şeref.
Ama artık ne kadar zulmettiyse bak bu sineklerin bu huyundan ben de çok şikayetçiyim. Sürekli vızdı vız vız. Git kulağımın dibinden ya. Git başka yerlerde vızılda. Bir kere balkonda oturuyorum, bir baktım kenara iki tane sinek üst üste alt alta seks hayatını gördüm onların ben. Bunu Instagram'da da paylaşmıştım. Bir de beni yiyorlar. Hayvanat bahçesi gibi kabarıyor derim ya. Ama Allah günah yazar. Bak yapıştırmışsın kanatlarından onu bantla. Empati kurmasını sağlamış adam. Kulaklık koymuş yanına ya. Buradan bütün sinek ailesine sesleniyorum. Vızıldamayın ana. Kulakta vızıldamayın.
Hocam Ahmet altına sıçmış. Lan oğlum niye diyorsun lan?
Aa.
Yok hocam sıçmadım, vallahi sıçmadım.
Ya. Ay sıçmamış çocuk işte.
Sıçmış hocam. Sıçmış. Yeter be.
Aa.
Sıçmayın lan artık.
Ya of ya. Of ya. Sıçmayla ilgili izlediğim en güzel videoydu. Bunun neresine gülünüyordu? Ben onu çözemedim. Söylesin birisi bana. Ahmet'in sıçmasına gülüyorsak güleyim bari, ne yapayım? Ya da o kızın <laughs> sıçmış hocam falan demesine mi, hangi birine güleyim ya? Allah çok güzel gülüyorum ya. Allah sizden razı olsun. Bugün de gülmedim demem. Bakın. Ay çok güzel gülüyorum ya. Evet. İki tane arkadaş telefona bakıyorlar. Çocuğun telefonu çaldı.
Aman sus, terbiyesizlik yapma. Aman ha.
Ama yapacak o terbiyesizliği. Bak surata bak.
Alo.
Ya hınzır ya. Mınzır.
E, amca Bekir burada.
Bak.
Al baban arıyor gerizekalı.
Al işte. Çocuk çok doğru söyledi.
Efendim baba.
Ay bak babasından da azarı işitti. Oldu mu? Oldu mu iki kadın sesi yaptın orada. Böyle etrafımızda espritüel arkadaşlarımız hepimizin vardır. Bu çocuklar da bunu göstermek istemişler. Nasıl olmuş? Çok başarılı bir yapıt olmuş. Bu videoyla M T V müzik ödüllerine bile gidebilirsin. O kadar kaliteli, o kadar estetik, o kadar otantik, o kadar spesifik bir video. Bak bak. Ya ben kıyamam ya. Kesinlikle çok doğru bir tespit bu. Çocuklar o yönden çok heyecanlı. Telefona bakınca... Ne yapıyor? Ne yaptı be o? Ha oyuncakmış. Allah kahret. Bak bu çok güzel bir montaj olmuş. Kıyamam ya. Haklı hayvan. Bana da mı girecek o? Da ben de şaşırdım başta. Niye hayvanı oraya sokuyordu? Üzülmüş hayvan. İşte onu dikkat edemedim. Yani gerizekalılık da bende. O anda şok oldum çünkü hayvana bir şey sokuyor. Sondaki hayvanı çok iyi oturtmuşlar ya. Evet.
Ne yapıyorsun? Prize taktın onu. O mouse şey değil mi ya? Evet. Ha bundan. E. Ay ne salaksınız ya. Bakın arkadaşlar işte. Bugüne kadar Aslı'cığım kaliteli video biz hiç izleyemedik. Allah nasip kısmet etmedi bize diye düşünenler varsa bakın çok kaliteli bir videoydu. İnanılmaz güzel bir montaj, inanılmaz güzel bir zeka, inanılmaz güzel bir kapasite. Güldük mü? Hayır gülmedik. Bunun neresine güleyim ben? Bana diyorsanız ki Aslı bu videonun şurasına gülmen gerekiyordu. Burası çok komik, ben gözümden kaçırmış olabilirim. Güleceğim. Yorumlarda yazın bunu. Evet, ülkelere göre böcek öldürme. Evet, İngiltere böyle yapıyormuş. Amerika böyle yapıyormuş. Oo. Ya çok komik.
O ne lan?
Hmm. Ay çok doğru bir tespit. Bakın böyle doğru tespitler karşısında nutkum tutuluyor ya. O Çinliler alıp onun peşinden koşup onu yerler canım benim. Onu da gösterseydin. Çok videolarını izledik biliyorsunuz. Her şeyi yiyorlar. Kurt murt her şeyi yiyorlar. Neyse aklıma getirmeyeceğim. Kötü kötü düşüncelerden kendimi bugün yine muaf tutacağım. Ben Türklerin böcek öldürme taktiklerini biliyordum. Çok şükür Allah razı olsun. İyi ki iyi ki bunu bize gösterdin. Bugün de yeni bir şey öğrendik. Şu an bir şeyin farkında mısınız? Çok kültürlü duruyorum. Evet, abim hipnoz ediyor seyircilerini. Ne oldu? Düştü o. Ay inanamıyorum. Poposuna demir girdi. Onun canı nasıl yanmıştır. Ben de diyorum ki niye kalkamıyor yerinden? Kalkamaz tabii. Giren bir şey var. Onu çıkarması lazım. Çok pis girmiş. Çocuğun suratındaki acı. Gördünüz mü onu? Ay Allah düşmanımın başına vermesin dedikleri olaydan biri bu. Dediğim olaylardan biri bu. Yazık günah. Gitti götü. Yazık oldu götüne. Kız o çocuğa yazık. Bundan sonra nereye oturacağını bilemez. Oturmadan önce on beş kişiye iyi mi sağlam mı bir oturun bakayım göreyim hepinizin poposunu falan diye artık böyle biriye bağlamıştır. Ay yazık günah. Vallahi benim sağ kolum çekildi bak, ne yalan söyleyeyim. Çekildi. Çok üzüldüm. Evet. Ay çok güzel yaptın ya. Ne kadar güzel sıçradı, attı o dudak kendini ileri doğru. Bilmiyorum farkında mısınız ama çok komik bir videoydu ya. Normal şartlarda ne yalan söyleyeyim, böyle dudaklar hareket edince ben çok gülüyorum buna. Boş zamanımda böyle ağır çekimde kendimi çekiyorum, böyle falan yapıyorum. Öyle kendimi tatmin ediyorum. Bayılıyorum, beni çok güldürüyor bu.
Seviyorsan miyav de.
Ya kıyamam sana.
Anneni seviyorsan miyav de.
Yerim seni.
Anneni seviyorsan ve bunu biliyorsan, anneni seviyorsan miyav de.
Kedilerden çok korkuyorum ama. Bak al işte. Ben bundan korkuyorum abi. Hani bir anda böyle yavaş yavaş geliyorlar geliyorlar sonra böyle <laughs> diye geliyorlar. Orada bak yemin ederim ruhumu teslim ederim. Ama hayvan da haklı. Anneni seviyorsan miyav de. <laughs> Dedi kaç kere diyecek ya. Eh yeter artık diye artık başından savdı kedi. Kedi haklı. Burada kediye hak verenler like'a, hak vermeyenler yoruma. Ay bismillah bismillah bismillah.
Eşkıyalar.
Ay var ya, ben böyle bir manzara göreceğim. Bak ne yapacağımı bilemem. Yemin ediyorum Allah'a şöyle dua ederim. Ne olur beni yanına al. Ne olur. Kız o kadar köpeğin benim üzerime doğru koştuğunu düşünüyorum şu an. Aklımın çıkmaması elde değil. Çıkar. Ay nasıl kaçarım acaba? Kaçamam ki. Gebertir bunlar aralarına alıp vallahi kan revan olurum ya. Tipleri gördün mü bir de? Hepsinin boyu benden büyük. Onlar bir şey yapmasa bile ben kendi kendime öldürürüm. Siz zahmet etmeyin. Tamam, ben kendimi öldürürüm. Ne yapayım ya? En azından böyle küçük köpeklerde bir heybetimiz var. Bir duruşumuz var. Böyle baktığında hmm, bu iri falan diyor. Yine bana baktığında Tokyo çok fazla öyle bir şey demiyor ama akranı görüyor beni belli ki. En azından bir saygısı var. Büyük köpek onu göstermez bana. Bana gelecek hav hav diye bağıracak. Sus diyeceğim. Siktir oradan diye bana yapıştırır yani büyük köpek. Yalan mı? Ha kimsin ya? Şu boyuta bak. bir elli beş boyuyla gelmiş bana sus diyor. Allah başlarım susuna. Atarım bir tane patiyi, görürsün ebeninkini. Bunu diyebilirler yani. Haksız mıyım ya? Evet, ortamda takılan genco. Tabi bu zamanlar korona yok. Oh, kafa nasıl güzel. Çakmağı yakmaya çalışıyor. Evet dayı, sen neredesin ki çikilim bu? Neyin kafasını yaşıyorsun ya? Gördünüz arkadaşlar değil mi? Ah eski günler. O zamanlar korona yok. İnsanlar dışarıda eğleniyorlar. Diskoteklerde tıs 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 diye dans ediyorlar. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Ne yapayım ya? Ne yapayım? Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı sakın, sakın, sakın unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.